Evet, dördüncü sezon ikinci bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki bölümde ne yaptık? Bir önceki bölümde ince ince yerleşme kararları aldık. Yerleşiyorlar, yatak yaptık, ıvır zıvır vesaire yaptık. Şimdilik iyi gidiyoruz gibi. Bakalım ne çıkacak, ne olacak. Bu arada şey yapacağız, çözemedim. Mert'i buranın kralı ilan edecektim ama edemiyorum. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Kol. Yani sosyalden sanırım da sosyalden değil. Neyse. Bakarız, bakarız. Şimdi ölenler ölsün abi. Etrafı bir keselim. Mert sen de aynen. Ziyaretçi gelmiş. Hoş gelmiş ziyaretçi. Sosyalliği çok iyi olan kim var abi? Sosyallik yedi. yedi. Lan sosyaller akıyor ha. Mert gel bakayım ne satıyor. Kötü sağlık garip. Senden kurutulmuş etlerin hepsini alırım abi. doksan iki mi veriyorum karşılığı? Kabul. Koloni bir anlaşmayı göze alamaz. Neden? Sıfır gümüş. Abi bizim mal bir tane pantolon vereyim sana. Tamam. Foxy şunları bir taşırım. Tek taşıyıcı olması birazcık kötü. O açıdan bir şey yapamıyor. Evcilleştirme Sera diyor. Ne alayım? Bunu alayım. Sera. Bunlardan falan bunu alabilirim Sera. Ya bunu da alamam. Sera sana neyi alalım? Bir haritaya biri baksam. Maymunlardan birini alayım mı? Ne yapayım? Maymunu al. Bunu da yapamıyorlar. Sera sen ne yapıyorsun? Tamam Sera yapma. Şu yine domuzlu. Su da alalım. Oğlum senin ne? Hayvancılık üç. Bu evcilleştiremiyorum. Bizi boş yere sevdanın peşinden koştu. Foxy şunu taşı. Fox senden biraz sonra gel. Şunları taşı. Taşır taşır. Fox as. Foxy şunu da taşırsın. Nereye gidiyorsun acaba Foxy? Ha bunu yiyeceğim. Nereye gidiyor? Buraya. Burada ne yapacak? Aa avla demişiz lan biz panteri. Abi üç attı. iki tane yemeğim var. yirmi iki tane kurutulmuş etim var. Yani ziyaretçi gidiyor. Ziyaretçi. Bunlara ne zaman hasat edecek? Bak sandalyeleri yapıyor. Bize bir iki kişi gerekli. Ee, dünya değil, hayvanlar değil, yaban değil. Fraksiyonlar. Ben neredeyim? Yok, bunları hallettik abi. Araştırma projesi gerekiyor. Evet farkındayım ama şu an araştırmaya girmeyeceğim. Şu an hiçbir şeye girmeyeceğim. Atama. Buradan atabiliyoruz mu acaba ya? Kral, kralları bu falan. Tamam abi dinlensinler. Yapacak bir şey yok. Burada dinlenmeleri şart biraz. Da vermedim. Fox kalktı hemen abi. Hemen işini hallediyor. İnşaat sekiz seviye oldu. Müthiş. Onu bir bitir. Bunu yap sonra. Atağını yapalım. Aga be. Köpek. Sen ne yapıyorsun? Taşı ama ya köpek. Köpek taşımıyor abi. Köpek taşımazsa olmaz. Foxy. Foxy sen niye kazamıyorsun abi mermer? Foxy. İnşaat, maden, avcı, gardiyan. Sonra ona bakarsın Fox. Aynen Mert oraları buraları kes. Sera ya senden kasaplık görevi isteyeceğim. Kobra yiyecek için güneşi mi avlıyor? Lan oğlum kim var burada? Foxy uzak. Mert. Mert aşağıda. Foxy gel. Güneş ölsün mü? Güneş ölmez. Güneş ikiye de abi. Yapacak bir şey yok. Güneş öldü. Mert kesim yapıyor. Tamam. Burayı aynen götürsünler. Öfkeli Librama Foxy tek atar lan buna. Gel bakayım. Vur Foxy. Foxy bunu kesin öldürür oğlum. Hayvan gibi nişanı var. Vur bir tane. Bir tane vur ama Foxy. Foxy bir tane vur. Foxy hadi lan. Bir tane ateş. Foxy ama ateş edemezsen olmaz öyle ya. Mert gel. Yürüyemiyor da ya. Garibim, kıyamam. Foxy düşecek. Çok pis düşecek. Gel Seras gerek kalmadı. Tamam Mert. Foxy'yi bir kurtar. Sera sende miydi tıp? Sanki sendeydi. Sera tedavi et. Gel sen tedavi et. Foxy zaten hemen iyileşir. Hiçbir şey olacağını zannet. Mert ne yapıyor? Tamam. Bunlar burada çocuk denemesi yapıyor. Daha taş kırma maş kırma. Oo, kış var çok. Taşları da burada yapar abi. Foxy yemeğini yer abi. Saldırı mı? Kardeşim daha duraydınız ve bir kişi abi. Ve kürklü Foxy. Başa düştü aslanım. Silahını al. Mert gel. Ve görev gel. Kadın şövalye. Foxy sen iki ateş et sonra gider yatarsın. Gelin şöyle. Siz vurursunuz abi bunu. Aynen Foxy vur. Vur aslanım. Mert de vurdu. Vurun lan. Vurun lan. Kaçamazsın öyle öyle yok. Öyle köşeye geçeyim yok. Vur bir daha işte bu be. Hem de hayatta. Hemen hızlıca bir alan oluşturmam gerekiyor bunun için. Böyle hızlıca bir alan oluştursak. Bir tane kapı. Bir kişilikte yatak yapsak buraya. Sera. Sen gel bunları yapıver ya. Siz serbestsiniz. Seni ne zaman öleceksin sen? dört saat. Mert bunu tedavi edemiyor musun la? Sen? Sen de tedavi ede. Sera? Sera da tedavi ede. Tedavi edemiyor. Ya ölmesini de istemiyordum ama. Foxy şunları bir yapıver la hızlı. Ne olur hızlıca, hastasın biliyorum ama iyileşeceksin, iyileştin. Şu ölmesin Sera ya. Bunu tedavi ilaçsız hızlıca bir ölmesin bu da. Foxy aynen. Sen hiçbir şey yapmıyorsun yavrum. Sen gel buralara yapıyorsun. Buralara buralara buralara. Foxy gel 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 gel. Hadi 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 buralara yap. Bunu da keseceğiz ama. Neyse dursun abi şimdilik. Ve Meteor Shower. Oh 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 oh. Sıkıştırılmış çelik yağdı resmen gökten. Güzel. <clears throat> Sera serbestsin. Sera serbest değilsin. Gelip buralara yapman lazım. Foxy, Foxy aynen hızlıca şuralara bir hızlıca bitirirseniz çok sevineceğim. Bu mahkum olacak. Bunu yap, bunu yap, şunu yap, şunu yap, şunu yap. Tamam. Mahkum için Mert gel şu çocuğu bir esir al. Sen nesin abi? Sen hayvancılık, sosyal kültür. Kaç abi senin? dokuz. Seni koloniye katarız. Animal Pot Crash. Sera gel bunu kurtar. Ne diyeyim artık? Buraya bir hayvan yeri daha atayım. Hayvan uyuma noktası tıbbi. Yapacak bir şey yok. Foxy sen oralardan ziyade şuralara bir taşı. Sosyal kimin iyiydi? Mert'in iyiydi sanki. Foxy'nin de iyi. Mert, bununla sohbet et. Ölmesin bu çocuk. Gardiyanlığımız var abi Foxy'de, nice.
Serada hayvanımızı getiriyor da bu hayvan ölecek. Mert nereye gidiyorsun? Sera sen de bu çocuğa bakıver. Evcilleştirme yapamaz. Yani umarım bana katılmayı tercih edersin yoksa seni keseceğim. Foxy şunları bir taşırsana yavrum. Sera onu yesin. Sen de onları bir taşı. Tek taşıyan çok kötü ya. Bir de bu pirinçlerin hepsi bozulacak. Bunları ayarlamam lazım. Elektriğe geçmem lazım. Foxy sen gel şu yakıtı bir yap. Sonrasında da şu an bir güç yolu çekeyim. Böyle. Yapacak bir şey yok. Şuraya soğutucuyu da buraya atacağız. Bir tane yeter. Foxy hadi aslanım. Sera hamile. Ve hayvan bize katıldı. Sera hamile. Ana mutlu oldum şu an. Hemen abi çocuk için bir oda yapmam lazım ama nereye yapacağımı. Yani beşik şurada olsun. Oyuncak kutusu olsun. Drone, taht, taht. Burayı da şöyle bir duvar çek. İyi iyi çocuğumuz gelecek. Hoş. Foxy senin şunu hızlıca yapman lazım. Sonrasında bunları yapman lazım. Acil bunları yapman lazım. Oğlum daha buraya yol çekeceğiz. Dur. İnşaat israf olmamalı ya. Çeliğimiz az zaten. Yapma böyle şeyler. Hadi aslanım bilirsin. De bu. Şunu da yaparsan çok memnun olurum. Bu arada yetmeyecek abi. Elektriği buna veremeyeceğiz ya. Başka bir yerde acaba var mı ya? Yoksa biraz çelik çıkartmamız mı gerekecek? Çelik çıkartmam gerekecek gibi. Güç yolu tasarımı var. Nerede var başka çelik? Ee, bunlar olmaz. Bu ne? Unusual. Bir anda kurumuş toprağımız. Niye kurudu anlamadım. Foxy çok kötü bu arada. Foxy sen yat dinlen de. Sera şuradan azıcık gel çelik çıkar be. Çıkartana kadar. Mert gel sen de bunu çıkar diyeyim. Ne diyeyim bari. Foxy dinlensin. Her şey Foxy'ye. Foxy'ye iyi değil. Onur için kadın şövalye. Kabul. Mert Doloryer ve peşinden Mert gel. Mert geri kaç. Vur ama Mert. Hasar alma Mert ya. Benim böyle kaçman lazım. Aynen Mert bunu öldür gel. Dolore bize katılmış. Güzel. Dolore sen ne yapıyorsun? Doktorluk yap. Taşıma yapmıyoruz. Terbiye yap. Kadıl geldi abi. Dolore'nin şadırı. Birazcık daha yardım et. Birazcık kullansaydık Dolore'yi. Neyse Dolore şunu yemeğini yedir. Aynen Mert müthişsin. Mert bunu bir yap da. Bunlar arkadaşlar eksi dokuz ayarlı. Nice. Foxy odun da bas. Ondan sonra ne yapıyorsan yap. Dolores senin shuttle'ın geldi. Sen bin git hadi aslanım. Görevi tamamladık. Seremoni yapılacakmış Mert için. Nereye gideceğiz? Hiçbir yere gidemiyoruz. Mert bununla gel bir başla abi. Başla. Katılımcılar yani olabildiği kadar. Ve Mert seni kral ilan ediyoruz. Olur. Unvanımızı da aldık. Şimdi burası kaç derece? Alan. Var oğlum işte çatı. Tam ortası değil mi? Şu an çatısız değil değil mi? Burası çatısız diyor lan. E, yapı yapalım bir tane. Al abi. Foxy şunu yapar mısın? Şu anda hala çatısız mı? Niye daha fazla düşmüyor? Foxy çok üzgünüm, şunları gel taşı. Orayı yaparsın. Bunları da taşırsan on numara beş. Çocuğu ne yaptık? Yine bu çocuğu yapıyoruz.
Yavaş yavaş. Sera aynen sana çocuğa yemek ver. Bura niye dokuz derece ya? İçerisi eksi dört. Heh tamam. İyi iyi, yavaş yavaş her şeyi çöz. Taşları buraya götürmeye hiç uğraşmasanız. Bu arkadaşımız iyileşmiş. Fox'a hemen selam. Evde de altı yediye düş. Çok iyi düşürdün lan. Güzel, her şey gidiyor abi. Şurayı da soğuttuk. Fox'u temizlesene be. Bura bizim depomuz. Saldırı abi, niye ara saldırıya karar verdiniz? Şuna izin vereyim. Lazım bize. Bu arada araştırmaya girmek de istiyorum yavaş yavaş. Şunu alırsam gireceğim araştırmaya. O yemek dedi, al dedi kanka dedi, gel dedi, ev dedi, altı nokta ikiye düştü. Güzel. Farmer abi ihtişam. Çözeceğiz açlığını. Yavaş yavaş. Ya da avlamaya hiçbir şey yapmayın. Keyfinize bakın. Hiç örnek bir anne değilsin. Foxy'yi görüyor musun? Bak aslanım benim. Fera onu ne yapıyorsun? E bizim bebeğe yedirecek. beş nokta üçe düştü. Güzel. Şunu bize katarsak hoş olacak. Ve ziyaretçi gelmiş abi. Gel. Ev dedi, gel dedi, dört sekize düştü. Güzel. Mert parma tütün verir miyim? Ver. Bir araç gereçlerini de alsam mı acaba? Şimdilik bir yüz elli beş eksiye girelim seninle. Tamam. Foxy birazdan uyanır. Yemeğini koydular abi ona. Hayvan nereye gitti la? Oğlum az önce burada hayvan yok muydu? Öldü mü? Yo ölmemiş. Ha burada. Kanka sana bir taşı yok. Boru. Foxy acil yakıt. Bu yemekleri bir taşı depomuza koy. Bu arada şuradaki ağaçları bir Mert mi kesecek artık? Kim kesecekse gelsin. Foxy yemeğini yedi. Şu beşi bir yapar. Foxy ne yapıyorsun? Buraya bir tane daha atabilirim. İnşaatını yap abi. İnşaat önemli. Sıcak mı lan? İçerisi otuz derece. İçerisi otuz derece abi. İçeriği hemen mi soğutmalıyız? Foxy sen orayı ayarla. Aynen. Ceset meset de görüyorsun ama. Foxy tamam bırak oraları boş. Mert bak kesmiş, gel bunları topla abi. Yemeğini de ye. Yemeğini de okey. Seni de alacağız abi aramıza yavaş yavaş. Yavaş. Sizin odalar için burada kocaman bir dağımız. Her şeyi hallederiz. Sakin. Güzel yemek verince belki gelir abi evde. Şimdi biz onun yatağını yapalım. Senin madenciliğini de geliş. Birincimiz bu arada bitmek üzere. Foxy şu odunları bir taşısana. Şu odunları bir taşı. Bunları da bir taşı. Burada yatağı da yaptık. Ferah sen gel bakayım. Sigara içiyorsun ama umarım. Daha hepiniz gelin bir tane için. Kan lazım çünkü oğlum biraz. Psişik yayın gerçekleştiriyor. Aa, psişik güçlerin mi var senin? Nasıl güçler? Ha şeyin kralın. Kralın ha. Mert kralın. Foxy sen yemeğini ye. Uyumak yok, yola devam. Gel odunları bir taşı. Buraya bir yakıt ver. Tamam yemek yedireceğim söz. Al bundan sonra yemeğini ye. As olmadan yemek yedi. Eksi yedi abi. Kral. Bununla bir yemek yemek ver bakalım. Ne oldu? Gel aslanım bak diyor, ev diyor. Direnç sıfır sıfır. E koloniye alım denemeleri başlayacak. Tamam güzel. Mert abi o enerji. Foxy hemen yemeğini aldı. Şu an abi yemek krizi çekeceğiz. Öfkeli alpaka. Nerede? Aşağıda. Hemen gelin bakalım. Hype mi ettim lan? Öfkeli alpaka ölmüş la. Foxy gel şununla konuş. Sen bunu alırsın. Bunlara gerek yok. Ferah hadi. Selam dedi. Gel dedi. Ev var dedi ve geldi abi. Sen şimdi hasta olunca yatıyorsun canım kardeşim. Bakımıyla uğraş. Terbiyecilik yap. Aha gel bunu al. Ne yapıyorsun?
La bu önemli değil. Bunu boş ver. Bu alpakayı aldık. Bunu avlayın arkadaşlar. Çok da uzakta avlanmak da istemiyorum ama bir tane gergedan ya da maymun. Sen aynen taşıma işlerini yapsan var ya müthiş olur. Foxy avcılığı yapar abi. Şu an yemek yok. Almadı. Foxy gel şunu avla. Nereye gittin ta? Foxy sen onu vurursun be. Hadi aslanım. Foxy sen onu bir daha sık zaten ölür o. Çöküşe gidiyor abi de. Yapacak azıcık dayan. Mert sen de maymunları avlasan biraz da çıkar be. Foxy aynen Mert'e yardım et abi. Böyle bir maymunları vuralım. Tamamdır. Birazcık et çıktı. Eti direkt. Foxy sen onu da mı deneyeceksin aslanım benim? Ve Foxy çok büyük tribe girecek. Aç olduğu için. Foxy gel direkt etiye. Aynen etiye. Sera sen kesim. Sera kesime devam ediyor. Yani açlık bir tık. Mert seni uyutmamayı düşünüyorum. Mert gel bunu avla. Yapacak bir şey yok. Mert sen onu avla. Sera da onu kesecek. Hadi Mert. Tamam onu al götür. Hadi bir daha vur. Foxy yürüyemiyorsun ki be. O file çok pis hasar vermen. Mert gel. Bunu öldüreceksin. Bir daha vursan belki ölür. Tan mı? Vur lan. Abi bu da düştü. Oha. Sera aynen sen gel onu kesmeye gel de. Abi fil nasıl ayakta hala? altı saat içinde ölecek. Oha. Sera düşme. Seracığım Mert'e ilaç tamam sen ayağa kalktın. Şunu abi bir Foxy de ayak. Dur şimdi buradan götürülecek bir ceset. Mert onunla konuşur halleder de. Onu sen ölmezsin değil mi lan? üç saat Mert onu acil bırakıyorsun. Mert de tribe girdi. Abi ilk kaybımızı vereceğiz. Açlıktan hep. İlk adamımız. Üzücü. Üzücü de Foxy ölecek. Biri kendine gelsin ama bunlardan. Sera hadi be. Ye de açıl. Sera kurtar. Acil kurtar. Foxy dayan be. Dayan aslanım. Doydun mu? Teras sen kaybımızı verdik ha. Bunlar geldi ama bunlarla bir şey yapamam. Foxy'ye yiyecek yok mu? Kardeşim gel bir yemek yap. O yemeğe de gidek verek artık. Foxy'ye yemek ver. Bununla besle lan. Tamam yat kaybımız için beş dakika geldi çalıştı. Gel Foxy bu mezarı bir yap. Buraya şu çocuğu bir öldü yasak mı? Öldü de bunları ben ne öldürebilirim? Hiçbir şey yapamam. Foxy'nin biraz rahatlamaya ihtiyacı var. Neyse abi. Bu bölümü de burada sonlandırıyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.